Harflerle yazılan Bugün tarihe altın harflerle yazılan büyük bir destanın yıl dönümündeyiz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale'de kanıyla canıyla tarih yazan kahramanlarımızın zafer günüdür. Çanakkale Zaferi azmin, fedakarlığın ve vatan sevgisinin zaferidir. Bu toprakları bizlere vatan kılmak için başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve canlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Çanakkale geçilmez dedirten kahramanlarımızın ruhu şad olsun.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş ülkemizin milli mücadelenin Kurtuluş Savaşı'nın da aslında öncüsüdür ve Cumhuriyet'in ön sözü olarak ifade ediyorum ben. Gerçekten kahramanlıklarla dolu, dünya savaş tarihine de iz düşmüş, e, ve Mustafa Kemal'in, e, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün de ilk askeri dehasını ortaya koyduğu, e, muharebe alanlarından biridir ve kanlı savaşlar olmuştur. E, o topraklarda, o yarımadada, e, gittiğinizde, ziyaret ettiğinizde oradaki ruh halinin, o canlılığı hala görürsünüz. Ayrı bir, e, huzur ve, e, mücadelenin izleri orada görülür. Dolayısıyla bugünü, e, dolu dolu anmak, kutlamak gerekiyor. Bugün biliyorsunuz bir süredir ülkemizde alınan kararla aynı zamanda şehitlerimizi anma günü olarak kutlanıyor. E, ben bütün, e, şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere. Bugün bu topraklar üzerinde özgür ve hür olarak yaşayabiliyorsak işte bu Çanakkale, e, mücadelesidir, Kurtuluş Savaşımızdır, İstiklal Harbimizdir. Kan akıtılmıştır, bedel ödenmiştir. Dolayısıyla hem gurur duymak lazım hem o tarihin geçmişe dönük izlerini düşünüp tefekkür edip ondan ders çıkarmak lazım. Bilhassa gençlerimizin, yeni neslin tarihimizi iyi bilmesi, öğrenmesi, geleceğe ilişkin hesabını, kitabını ona göre yapması, ülkemizin nereden nereye geldiği ve hangi bedelleri ödediğini hiç unutmaması gerekir. Bugün biz de şehitlikte Osman Bey'de buluştuk. Bütün şehit ailelerimiz, gazilerimizle birlikte anıta çelenk, çelenk sunumu ve şehit kabirlerinin ziyaretini gerçekleştirdik. Şimdi de salon programı için, e, şehir merkezine dönüyoruz. Bütün Şanlıurfalılar ve bütün Türk milletinin ben on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferimizin yıl dönümünü tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, şehit kabirlerini ziyaret ederken şehit aileleriyle de ufak bir görüşme imkanınız oldu. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Şehit ailelerimizle her zaman görüşüyoruz. Ramazan ayının ilk gününde zaten iftarda buluşmuştuk. Bu akşam yine iftar e, bir buluşmamız olacak. Aynı zamanda iki şehit ailemizi ben de ziyaret edeceğim gün içinde. Ve bütün Ramazan ayı boyunca da gittiğimiz her ilçede bir şehit ya da gazi ailemizi ziyaret etme fırsatımız oldu. Onlar bize bir emanet. Aynı zamanda milletimizin e, en övünülecek, en gurur duyulacak insanlarıdır. Onlar da o gururu, hem hüznü hem gururu bir arada yaşıyorlar. Onların duygularına ortak olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.